Ramo'nun başlama tarihi artık tam anlamıyla belli. 15 Eylül Cuma günü Ramo yeni sezonuyla ekranlara dönüyor. Gününün neden değiştiği hakkındaki düşüncelerimi sonraki videolarda belirteceğim. Bu videonun konusu biraz daha farklı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Necip. Bugün yeni sezon için mutlaka bilmeniz gerektiğini düşündüğüm bazı bilgiler vereceğim ve bununla ilgili olarak tahminlerde bulunacağım. Önce kısa bir hatırlatma yapalım. Bu kanalda Ramo dizisinin bölüm tahminlerini ve analizlerini yapıyorum. Siz de Ramo dizisini seviyorsanız ve bütün gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öyleyse artık videomuza başlayalım. Ramo yeni sezon tarihini vermeden önce bazı paylaşımlarda bulundu. Bu paylaşımlar da dizinin yeni sezon karakterleri hakkında bilgiler veriyor. Show TV'nin resmi Instagram hesabında Ramo için paylaştığı şu fotoğrafın altında yazanları aynen okuyorum. Yeni sezonda hapishaneden çıktıktan sonra İstanbul'da doğrudan en zirveye savaş açan Ramo'nun karşısında yeraltı dünyasının zirve ailesi var. Hanlılar. Ailenin lideri İstanbul yeraltı dünyasının en zirvedeki ismi Cihangir. Olgun Şimşek'in canlandıracağı Cihangir'in müthiş bir zekası var. Her sorunu satranç oynar gibi taktiklerle çözüyor. Pelin Körmükçü'nün canlandıracağı eşi Ahsen'in ise hisleri çok güçlü. Olacakları önceden sezebiliyor. Cihangir ve Ahsen'in Nehir ve Taner isimli iki çocukları var. Devrim Özkan'ın hayat vereceği Nehir, ailesinin içinde olduğu karanlık ve kirli işleri biliyor. Ancak bu işlerden her zaman uzak duruyor. Nehir aklı başında dürüst bir doktor. Taner ise Nehir'in tam tersine babasının oğlu olmak için onun onayı için yaşıyor. Bora Cengiz'in canlandıracağı Taner zekasıyla değil duygularıyla hareket eden bir adam. Hanlı ailesine kan bağıyla bağlı olmayan ancak Cihangir'in en has adamı olan Doğu'yu ise Mustafa Yıldıran canlandıracak. Doğu gözü kara, korkusuz ve zeki bir adam. Herkesten gizlediği bir sırrı var. Kimse bilmiyor. Ancak kendi hakkında ondan gizlenen büyük bir sır var. Bunu da sadece Ramo biliyor. Evet, yazıyı okuduğumuza göre şimdi tahmine geçebiliriz. Cihangir ve Ahsen'den bahsetmeye gerek yok. Onlar hakkında verilen bilgiler şimdilik bizim için yeterli. Biz önce biraz Bora Cengiz'den yani Taner'den bahsedelim. Verilen bilgiye göre Taner babasının onayını almak için çok çaba sarf ediyor. Yani babasının gözüne girmeye çalışıyor. Bir evlat babasının gözüne girmeye çalışıyorsa ya babası çok başarılı olduğu için ona layık bir evlat olmaya çalışıyordur ya da babası onun yaptığı işleri beğenmediği için kendisini babasına ispatlamaya çalışıyordur. Ben Taner için ikinci ihtimalin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü Cihangir bir mafya babası ve sürekli riskli işler içinde. Bu yüzden oğluna karşı olan tavrının çok da yumuşak olacağını düşünmüyorum. Bu açıdan baktığımızda Taner Ramo için önemli bir düşman olacaktır. Çünkü sonuçta her şeyi babasının gözüne girmeye çalıştığı için yapıyor. Şimdi geçelim Mustafa Yıldıran'a.
Yani Cihangir'in en has adamı Doğu'ya. Doğu'nun herkesten sakladığı bir sırrı var. Aynı zamanda kendisinden de saklanan çok büyük bir sır var. Yani Doğu ile ilgili Doğu'dan saklanan büyük bir sır var. Ve bu sırrı Ramo biliyor. Bu sırrın şu an için ne olduğunu bilemiyoruz. Ancak bu sır her neyse Doğu'yu Cihangir'e düşman edecek bir sırdır. Ve bu sırrı bilen Ramo Doğu ile dostluk kurmayı başarırsa Cihangir'e çok yaklaşmış olacak. Geçelim son oyuncumuz Devrim Özkan'a, yani Nehir Hanlı'ya. Nehir babasının işlerinden uzak durmaya çalışıp sakin bir hayatı tercih eden bir doktor. Her ne kadar karanlık işlerden uzak durmaya çalışsa da Ramo'nun hikayesi onun ilgisini çekecektir. Bu ilgi zamanla Ramo'ya karşı bir aşka dönüşebilir. Bunu zamanla göreceğiz. Ramo dizisi hakkında yeni gelişmeler oldukça sizlere bildirmeye devam edeceğim. Siz de Ramo dizisini seviyorsanız ve bütün gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni sezon hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.